Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e devam ediyoruz. Bugün görmüş olduğunuz gibi büyülü sandık açacağız. Bir tane de maça gireceğiz ve videoyu bitireceğiz, yani büyülü sandık açılımı. Arkadaşlar az önce oyna e, Barbarlar açıldı bu arada. Az önce oynamıştım. E, bize e, ücretsiz sandıktan X I geldi arkadaşlar ama kullandım. Çok güzel bir şey. Hiç güzel değil. Şimdi bunu açalım. Bundan da güzel bir şey gelmedi. Ve süper büyülü açıyoruz. iki yüz yetmiş sekiz altın, bir dev, bir bombacı, dokuz e, şey, üç tane Valkyrie, yirmi iki tane minyon, dört tane mini pekka ve goblin fıçısı açıldı. Güzel, şuradan da ödülümüzü alalım hemen. yirmi kart topla demiş. Tamam, topladık. Mini pekka'mızı yükseltelim. Ve şimdi ee, Goblin fıçısını bir, bir şeye ciddi anlamda kullanmam gerekiyor. Hadi bir okun yerine kullanalım. Bir tane de maça girelim. Cidden merak ettim. Hani Goblin fıçısı çok güzel. Şöyle de bir koyalım. Atalım. Şöyle. Yalnız o bizi eritecek şimdi abi. Valkyrie'yi de koydu. Çok güzel ya. Tam bu sefer ben bombacı koydum. Bombacı diyorum ya, yavru ejder. Tamam, biz kulene iyice senin vurduk. Bir tane de şöyle mezar taşı koyacağım. Ne yaptı az önce ya? Şimdi ne yapsak? Ee, biraz biriktirelim iksirimizi. Aa, mezar taşını boşa koyduk. Vallahi ben buradan gidiyorum. Kuleni aldım. Allah. Bir tane iskelete karşı bin iskelet. Aynen vurdular oraya biraz. Valkyrie oraya vuracak. Tamam, biz bayağı orayı yok ettik. sekiz ol.
Ya zaten abi biz kazandık gibi bir şey ya. Şöyle abi hemen koy şunu. Boşa koyduk onu. Aynen ya. At şunu şöyle. Aldık abim. Sen çabalama. Aldık aldık. Çabalama çabalama aldık. Üç taşa gidiyorum ben. Üç taşa gidiyorum. Üç taş aldık. İyi oyundu. Cidden güzel oynadı adam. Hmm. Altın sandık geldi abi. Bu kadar ballı mıyız biz? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Barbar açıldı görmüş olduğunuz gibi. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.